Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size gizli yer yapmanın, gizli oda yapmanın sırrını açıklayacağım. Gördüğünüz gibi böyle bir ev yaptım. Şimdi evin içine giriyoruz. Gördüğünüz gibi burası mutfak. Şimdi gizli oda kapının arkasında arkadaşlar. Kapıyı kapattığınızda o gizli yeri görebilirsiniz. İşte gizli yer. Diamond falan koyduk. Siz de buraya özel eşyalarınızı saklayabilirsiniz. Chestlerin içine koyup. Ve görüşmek üzere.